Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün SCADA sistemlerine giriş dersinin beşinci videosuyla karşınızdayız. Ee, Geçen hafta gördüğünüz gibi projemiz böyle bir hal almıştı. Ee, Bugünkü dersimizde de e, projemizde geri kalan e, buradaki vanalar, e, bu göstergemiz, onun haricinde buradaki slider'ımız e, ve kısa yol tanımlamaları göstereceğim. Şimdi ilk olarak vanalarımızla başlayalım. üç tane vanamız var. Bunları yavaştan tanımlamaya başlayalım. Ee, şurada gördüğünüz sembol setten oraya tıklayıp herhangi bir yere bırakalım. İlk vanamızı tanımlayalım. Off sembol için set. Burada vanamız e, valve solenoid olarak geçiyor. Buradan onu bulalım. Valve solenoid. Şuradan aşağı indiğimiz zaman e, up small red. Bunu seçiyoruz. Off durumu için bu. On durumu için de yine valve solenoid. Bulamadım. Heh, up small green. Bunu seçtik. Ee, şimdi on symbol when diyor. Ee, bizim bu vanamız valve cool C M D, yani soğutma vanamız. Buradan bulup hemen ona yerleştirelim. Valve cool C M D. OK diyelim. Uygula. Tamam. İlk vanamızın yeri burası. Şuradan da bakalım, tekrar kontrol edelim. Evet, burada. Bunu yerine yerleştirelim. İkinci vanamız e, şuradaki akış vanamız. Valve flow C M D. Şuradan Ctrl C Ctrl V yapıp aynısından bir tane daha şey yapalım. Bunu yan çevirmemiz gerekiyor. Şuradan Arrange'den Rotate, saat yönünde çevirelim. Bunu buraya yerleştirelim. Daha sonra çift tıklayıp bu bizim akış vanamızdı. Burada insert tag yapıp valve flow C M D'ye geliyoruz. OK diyelim. Ee, daha sonra buradaki vanamızı hot water, yani sıcak su vanamız. Onu da tekrar Ctrl C, Ctrl V yapıp tekrar çift tıklıyoruz. Silelim. OK dedik. Ee, şimdi vanalarımızı tanımladık. Bir de şurada gördüğünüz gibi bir pompamız var. Besleme pompamız var. Şimdi bunu tanımlayalım. Tekrardan sembol sete gelelim. Tıklıyoruz. Bu e, vanamızın ismi de e, buradan set pump base small olarak geçiyor. Bulalım. Pump base small. Buradan e, right led'i seçiyorum. Aynı şekilde tekrardan on durumu içinde pump base small, right green. Daha sonra on symbol when, e, yani hangi durumda bir olduğumuz, bir olduğumuzda, sıfır olduğumuzda hangi tagimize göre çalışsın. Biz burada pump feed C M B, yani beslenme vanamızı OK diyelim. Bunu uygulayalım. Bunu da şöyle yerleştirelim. Ee, daha sonra biz bu besleme e, pompamıza bir buton tanımlayalım. Şurada sağ tarafta butonumuz da vardı. Butonumuzu tanımlayalım. Buton yazı ufak kaldı. Bunun ismi Feed Pump. Daha sonra input kısmına gelip yine bu bizim bir toggle butonumuz olacak. Ee, bunu geçen hafta toggle yapmayı öğrenmiştik. Toggle yapıp e, hangi tagimize göre çalışacağını biz e, söylüyoruz. Pump feed C M D. OK diyelim. Daha sonra bunu da tamamladık. Şimdi compile edelim.
Compile ettik. Hiçbir hatamız yok. Ee, şimdi burada gördüğümüz e, ActiveX tanımlayacağız. Bu ActiveX'te böyle bizim fonksiyon e, halinde bulunan e, göstergelerimizi göstermemiz için işe yarıyor. Onu da şöyle tanımlıyoruz. Sağ tarafta e, ActiveX butonu var. Buna tıklayalım. Böyle bir ekran geliyor karşımıza. E, bizim buradaki ActiveX'imizin ismi JMeter. Şurada size göstereyim. JMeter Text Tag Meter diye geçiyor. Buna insert diyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi böyle bizim bir göstergemiz çıkıyor karşımıza. Ee, şimdi burada göstergemizin ismini bize soruyor. Göstergemizin ismi holding holding. Bu bizim bir e, sıcaklık göstergemiz. Daha sonra Engineering Unit Label. E, burada da biz e, göstergemizde derece cinsinden e, bir sonuç almak istiyoruz. Onun için de buraya degree yazıyoruz. Daha sonra bu e, caption alignment, yani bu e, başlığımızın şöyle uygula yapalım ilk önce. Şimdi holding tube temperature böyle yazdığım isim buraya çıktı. Bu, bunu mesela e, right yaptığımız zaman sağa doğru, left yaptığımız zaman da sola doğru kayıyor. Biz bunu merkezde istiyoruz. Daha sonra aynı şekilde e, buradaki degree yazımızda bunu center yapalım. Gördüğünüz gibi böyle ortada. Bakalım şeyde nasıl yapmış. Sol üstte. Bizimki ortada dursun. Ya da top left yapalım. Ee, daha sonra bunu da tanımladık. Ee, bunun ardından şurada sağ tarafta configure bölümü var. Bu configure bölümünde e, yine aynı şekilde düzenlemeler yapıyoruz. Mesela örnek veriyorum. Burada start degree, end degree var. Şimdi on ile yüz yetmiş yapmış. Yani burada e, hafif gördüğünüz gibi bir açılı bir şekilde başlamış. Bu onu ifade ediyor. Ben örnek veriyorum. Bunu sıfır ile yüz seksen derece arasında yapalım. Gördüğünüz gibi tam yatay bir hale aldı. Tekrar eski haline getirelim. Ee, daha sonra burada minimum value, e, maximum value. Burası da biz derece cinsinden bir şey ölçeceğimiz için biz eksi on ile yüz yirmi derece arasında ölçecektik. Buradan hemen onu değiştirelim. Ee, current value'da başlangıç değeri. Bunda başlangıçta eksi onda olmasını istiyorum. Burada uygula yapalım. Gördüğünüz gibi burası değişti. yüz yirmi ile eksi on arasında oldu.
Ee, Bunu da tamamladık. Yine aynı şekilde burada düzenleyebilirsiniz e, başka şeylerden. Ee, şimdi bunlardan sonra şu yine sağ tarafta Tag Association. Bu bölüme geliyoruz. Burada Properties'ten biz value, yani değer okuyacağımız için value'yu bulalım. Value'ya tıklıyoruz. Ee, şimdi bu sağ, sağda value'umuz, değerimiz hangi tagimize göre bizim çalışmasını soruyor. Biz buradan insert tag yapalım. Ee, tick hold T V'ye göre istiyoruz. Onu bulalım. Tick hold T V. Buradan OK dedik. Ee, daha sonra uygula diyelim. Yes. Tamam diyelim. Tamam, burası tamam. Ee, şimdi bunun yanına da tabii ki arttırıp azaltmamız için bizim e, derecemizi bir buton ekleyelim. Şuradaki butondan Ctrl C, Ctrl V yapıyorum. Şimdi buna çift tıklayalım. Ee, bu butonumuzu neye göre tanımlayacağız biz? Tick hold P V'ye göre. Buradan OK diyelim. Şimdi biz save run yapalım. Kaydedelim. Bakalım çalışıyor mu? Şunları bir kapatalım. E, şimdi biz ne yapmıştık? Pompamızın butonunu eklemiştik. Ayrıyeten bir ActiveX tanımlamıştık. Bunun butonunu eklemiştik. Bakalım çalışıyor mu? Şimdi feed pump'ımıza bastığımız zaman gördüğünüz gibi burada yeşil renk yandı. Yeşil yandı. Daha sonra bakalım ActiveX butonumuz çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi arttırıyorum. Burada da e, şu anki derecemizi gösteriyor. Arttırıyorum. Azaltıyorum. Bu şekilde çalışıyor. Şimdi e, slider'ımızı ekleyelim. Slider'ımızda şu resimde gördüğünüz gibi e, yeşil bir şey var. Biz burada değerimizi arttırdık, arttırdıkça bu yeşil de bizim artan değerimizle beraber art, artacak. Bunu biz yapmak istiyoruz. E, şimdi bunun için de e, slider'ımızı yine pass, e, burada pass symbol var. Pass symbol'den ekleyeceğiz. Burada ben daha önce seçtiğim için library bölümünden Thumbs, buradaki yeşil renkli olanı seçiyoruz. OK diyelim.
Şimdi şöyle ufaltalım. Şimdi e, biz bu slider'ımızı bu mavi renkli e, göstergemize göre arttıracağımız için şimdi şimdi e, burada mavi renkli göstergemizi tıkladığımız zaman sağ tarafta şurada görüyorsunuz on üç çarpı yüz yazıyor. Yani yüz birim uzunluğunda bizim bu mavi göstergemiz. E, bizim bu slider'ımızda biz ona göre artmasını istediğimiz için şimdi ilk önce bir e, slider'ımızı yerleştirelim. Şu en altına. E, düzgün mü yapıyoruz ya? Şurada Show Zoom var. Görüyorsunuz. Bu Show Zoom'da mouse'unuz neredeyse orayı tam anlamıyla gösteriyor, yakınlaştırıyor. Ee, biz de tam sıfıra sıfır yapabilmek için şöyle ortaladık. Tamam. Bunu kapatabiliriz. Şimdi bu slider'ımıza çift tıklayalım. Şurada gördüğünüz gibi slider bölümü. Şimdi ilk önce buraya geliyoruz. Burada e, bizim sağ tarafta horizontal, e, vertical e, ve rotasyon olarak üç tane bölümümüz var. Biz slider'ımızı dikey yönde artıp ilerleyip e, gerilemesini istediğimiz için biz vertical'a tıklıyoruz. Şimdi vertical'da yine bize soruyor aynı şekilde. Bu slider'ımız hangi tagimize göre hareket etsin? Ee, biz burada Lig Silo P V'ye göre hareket etmesini istiyoruz. Okey dedik. Burada da bize daha demin şu sağ altta e, bu mavi göstergemizin uzunluğuna bakmıştık. yüz uzunluğu. Biz de bunu yüz yapıyoruz. Yani e, sıfırdan yüze kadar çıksın. Yani bunun en tepesine kadar çıkmasını istiyoruz. O yüzden bunu yüz yaptık. Bu Continuous Update of Tag de e, biz bu slide e, göstergemizin değerini arttırdıkça slider'ımız da e, otomatik olarak güncellensin, devam etsin istiyoruz. O yüzden buradan Continuous Update of Tag'e tıklıyoruz. Burada uygula, tamam yaptık. Ee, şimdi bir save edelim. Deneyelim. Save. Run yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi sıfır konumunda. Ben bunu arttırdıkça slider'ım da artıyor. Böyle mouse'umuzda da bunu artırıp azaltabiliyoruz. Daha basit oluyor. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Kapatalım bunu tekrardan. Şimdi aynısından ben balans tankıma da yapmak istiyorum. Ctrl C, Ctrl V yapalım.
Ee, yine aynı şekilde şuradan Show Zoom'dan tam yerine yerleştirelim. Tamam. Şu mavi, e, mavi göstergemin uzunluğuna da bakalım. Burada görüyoruz otuz bir birim. Daha sonra çift tıkladık. Yine aynı şekilde vertical'a geliyoruz. Bu sefer e, Leak Balance P V. Insert dediğimiz değişiyor. Leak Balance P V. OK dedik. Burada aynı şekilde göstergemizin uzunluğunu yazacaktık. Ee, ya bulunduğunuz yerden biraz fazla yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Continuous Update of Tag'e tıklıyoruz mutlaka. Uygula dedik. Tamam dedik. Tekrardan bir save run yapalım. Bu da çalışıyor mu diye kontrol edelim. Aynı şekilde göstergemizi buradan da arttırabiliyoruz. Kapatalım. Buradan da arttırıp azaltabiliyoruz. Şimdi ise sırada e, klavyemizden kısa yol tanımlama, tanımlama işlemi var. E, bunu da örnek veriyorum. Mesela ben e, F beşe bastığım zaman buradaki vanalarımın çalışmasını isteyeceğim. Ya da E S C'ye bastığım zaman e, ana menüye dönmek isteyeceğim. Bunun gibi şeyler yapacağız. E, bu işlemimizde e, M I L iki bin yirmi B projemizin altındaki sistem kısmına geliyoruz. Burada Keyboard Keys. Buraya çift tıklayalım. Şimdi burada bize keyname soruyor. Biz şimdi ilk olarak e, keyname'imize bir kapatma tuşu tanımlayalım dedik. Buraya ismini kapatma yazıyoruz. Burada isim yazarken Türkçe karakter yok ve ayrıyeten de e, arada boşluk bırakmadan yazmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Keycode'da hangi klavye tuşunu tanımlayacağız? Ben buraya key end, end tuşunu tanımlamak istiyorum. End'i bulalım. Key end. Bunu tıklı, tanımladık. Daha sonra add'e tıklıyorum. Ee, ikinci tuşumda ana sayfaya dönmek istediğim bir tuş yapacağım. Ana sayfa. Bu tuşumu da e, E S C'yi tanımlayacağım. K S C. Ekledim. Bir bilgi ekranım olsun istiyorum. Bilgi ekranı.
Bölge eklemde C T R L I, P I C T R L. Bunu da tanımladık. Son olarak da e, vanalarımızı açıp kapatmaya yarayan bir tuş yapacağız. Aç. Bu tuşumuz da F beş olsun istiyoruz. K F beş. K F beş. Onu da ekledik. Ee, şimdi Keyboard Commands kısmına geleceğiz. Buradan Key Sequence ilk olarak e, biz kapatma tuşu tanımlamıştık. Buradan kapatmayı seçiyoruz. Daha sonra komut. Burada komut shutdown da shutdown form, yani shutdown kapatmak demek. Buradan shutdown form'u seçeceğiz. Shutdown form. Bunu seçtik. Ekledik. Daha sonra ikinci olarak e, ana sayfa tuşumuz vardı. Ana sayfa. Buradan ana sayfamızda page display, page display as page name as cluster. Burada e, as page name sayfa ismini bizim yazmamız gerekiyor. S'ler ve çift tırnak anlamına geliyor. Çift tırnak sayfa ismimizi yazacağız. Bizim burada sayfa ismimiz neydi? Bakalım hemen. Test okey'di. Aynısını yazmamız gerekiyor. Büyük harf, küçük harf dikkat ediyoruz. Test alt çizgi okey. Yine tırnağı kapatıyoruz. Hmm, Bunu da ekledik. Ee, daha sonra şimdi bir compile edelim. Hatamız bulunmadı. Ee, şimdi bir de run yapalım, deneyelim.
Şimdi biz E S C ve e, End tuşu tanımlamıştık. Şimdi ilk olarak E S C'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi e, bizim daha önce tanımladığımız sayfaya geliyor. E S C'ye basıyorum. İlk derslerimizde yaptığımız sayfaya geliyor. End tuşuna basalım. End tuşunda da görüyorsunuz. Are you sure diye soruyor bize. Hani çıkmak istiyor musunuz diye soruyor. Yes'e bastığımız zaman buradan çıkabiliyoruz. Yes'e basalım. Çıktık. Şimdi daha sonra e, biz F beş tuşu tanımlamıştık. Bunları da e, Commands bölümünden yapamıyoruz da e, ana sayfamızdan yapmamız gerekiyor. E, bilgi ekranı ve F beş tuşlarımızı. Burada ana sayfamızda herhangi bir yere sağ tıklayıp Page Properties yapıyoruz. E, bu Page Properties yaptıktan sonra burada Keyboard Commands bölümü var. E, burada e, Keyboard Commands, burada Key Sequence, buraya tıkladığımız zaman alt tarafta biz bilgi ekranı istemiştik. Bunu yaptıktan sonra Enter'a tıklıyoruz. Daha sonra bu sağ tarafta Insert Tag değil de Insert Function yapıp e, info formu bulmamız gerekiyor. Bu info formda bizim e, bilgi tagimiz, yani C T R L I yaptığımız zaman bize vereceği bilgiyi gösteren tagimiz. Bunu OK dedik. Ee, daha sonra uygula yapalım. Tamam diyelim. Ee, şimdi son tuşumuz kaldı. Ee, bunda da e, bir vanamızın üstüne gelip sağ tık yapıyoruz. Properties bölümüne geldik. Ee, şimdi biz bu Properties bölümünde e, input kısmına gelelim. Input kısmında e, sağ tarafta görüyorsunuz Keyboard Commands bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Yine aynı şekilde Key Sequence. Bizim ilk vanamızın ismi neydi? Ee, burada e, tabii ki bunu aç kapa biz seçiyoruz ilk önce. Enter'a bastık. Ee, bizim bu butonumuz toggle şeklinde çalışacak. Ee, buradan aynı şekilde toggle parantez içinde insert tag. Bizim bu butonumuz e, hangi butonumuzdu ilk önce? E, Val cool C M D'ydi. C M D. Burada OK tıkladık. Parantezi kapattık. Bunu bu şekilde yaptık. Uyguladık. Tamam dedik. Daha sonra ikinci butonumuz. Yine aynı şekilde Properties. Input'a geliyoruz. Burada Keyboard Commands. Burada aç kapağı. Insert tag. Ee, ikinci butonumuz, e, ikinci e, vanamız neydi? Valve Flow.
OK dedik. Ancak bu şöyle toggle yaptıktan sonra parantezi açıp kapatıyoruz. Bunu da tamamladık. Uygula yapalım. Tamam diyelim. Burada son vanamız. Yine aynı şekilde input'a geldik. Keyboard commands. Aç kapa. Toggle. Insert function'dan burada valve hot water üzerindeydi. Parantezi kapattık. Uygula. Tamam. Tekrardan bir kontrol edelim. Aç kapa. Aynı şekilde page properties de yapmıştık. Bilgi ekranımız. Şimdi save edelim. Run yapalım. Bakalım doğru çalışıyor mu? Şimdi geldik bu ekranımıza. Şimdi ekstra F beş tuşu ve Ctrl I yapmıştık. Şimdi ilk önce F beş e, tuşumuzu deneyelim. Burada vanamızın üstüne getirip e, mouse'umuzu F beşe tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi e, yeşil ve kırmızı renk yanıyor. Bu vanalarımızı deneyelim. F beşe tıklıyorum. Vanamız açılıp kapanıyor. Daha sonra Ctrl I demiştik. Ctrl I'da örnek veriyorum. Buradaki bizim agitator'ımıza üzerine mouse'umuzu getirip Ctrl I yapalım. Gördüğünüz gibi mesela buradaki silomuzun bütün bilgilerini bize gösteriyor. Yani bir info ekranı çıkıyor. Ee, burada bir özelliği daha var buranın. Burada context bölümüne şimdi bir sıfır yapıp çalıştırıp kapatabiliyoruz. Örnek veriyorum. Şu an kapanık durumda. bir yapıyorum. Right diyorum. Gördüğünüz gibi buradan da biz çalıştırıp kapatabiliyoruz. sıfır yapalım. Bunu da kapattık. Mesela E S C'ye basalım. Ana ekranımıza geldi. En sonunda end deyip programımızı kapatıyoruz. Ee, bugünkü videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.